Evet dostlar. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bunlar bizim Arap takım arkadaşlar. Yeni misafirler bunlar. Arap takım. Hiç sormayın arkadaşlar. Bu dişinin erkeğini kaybettik arkadaşlar. Bunun dişinin erkeği yalan oldu, kayboldu. Bilmiyorum gelir mi? İnşallah gelir. Ya bu çivileri yapmamıştım arkadaşlar. Bu böyle duruyordu. Tam su koyacağım derken kaçırdık erkeği. Bu dişinin de erkeği kayboldu. Beyaz. Çok becerikliyiz ya. Burada iki tane de yavrumuz var arkadaşlar. Bir limoni, bir şekeri yavru. Bu zaten bizim TGF'lerin yavrusuymuş. Hediye geldi o. Bakın bunlar da geldi. Bunların aynı rengi, erkeği, şu yatan erkeğin aynı kardeşi kayboldu arkadaşlar. Bir de beyaz kayboldu. Ne yapalım? Olduğu kadar, olmadığı kadar. Gelirse bizim, gelmezse herkesin. Şimdi şunları açalım arkadaşlar. Düşersin dişi. Gel. Çıkın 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 çıkın, biraz hava alın bakayım. Hava alın göreyim sizi hadi. Vallahi iki tane, bir beyaz bir kırmızı kayıp işte arkadaşlar. Bugün 4 takımda gönderdik Bursa'ya. Bu yeni geldi ama inşallah kaybolmaz arkadaşlar. Ne yapayım şimdi? Bu limoni de bunlarla geldi. Şu beyaz geldi bir tane yine dişi. Şu dişi beyaz arkadaşlar. İşte o dişinin erkeği kayboldu. Dişinin. O dişinin erkeği kayboldu pardon. O beyaz makaslı Affan abi diye bir şahsınmış kanından. Vallahi dediler, çok övdüler, bakalım. Ya işte bu dişi de şu sağdaki beyaz dişiyle o inekçi Muharrem'in kuşunu vuracaktık. Rahmetli Muharrem amcanın kuşunu. Erkeği kaybettik işte, bilmiyoruz arkadaşlar. Gelirse inşallah. Dediğim gibi gelirse bizim, gelmezse herkesin. Bakın arkadaşlar, çok dikkat edin. Şu anda Türkiye'nin her yerinde kuşlarda hastalık var arkadaşlar. Buna emin olun, dikkatli olun. Bakın ben kuşlara hepsine özel yer yaptım orada. Bakın gördünüz değil mi çift taneleri nasıl yapmışım. Bunu her usta yapamaz ve marangoz bile yapamaz. Bakın. Bunlar bizim eski sineklikler arkadaşlar. Bizim tahta kapı şeylerin, camların sineklikleri arkadaşlar.
Vallahi kuşlar yok işte arkadaşlar. Öğlende gittiler zaten ya. Öğlende geldi bunlar sağ olsun. Bir kardeşimiz garajdan aldı getirdi bunları. Öğleden beri kuşlar yok. Ya satıyorum satıyorum ne bereketli maşallah kuşlar. Yine çoğalıyorlar. Satıyorum satıyorum çoğalıyorlar. Bunlar ne ya bu? Siz niye çıkmıyorsunuz dışarı? Japon balıkları. Çok sıcak hava arkadaşlar. İnanın yanıyorum şu anda. Terliyorum. Bir su içeyim artık. Şimdi buradan çekerim oraya bakayım kuşları. Yüksekte oldu mu daha iyi galiba ha. Bir kırmızı erkek bir tane beyaz kayıp arkadaşlar. Bırak şimdi kuşlar hem aç susuz bir de arkadaşlar. Hem açlar hem susuzlar. Bir tanesi yazmıştı geçenlerde. Kuşlara yemlik suluk al diye de. Ya aslında cevap bile vermeme gerek yok arkadaşlar. Neden diyeceksiniz, ben işimi bilen bir adamım. Yani öyle kuşlar için paradan kaçan bir insan değilim arkadaşlar. Bakın. Alın arkadaşlar, bunlar hepsi takım bakın. Bunların hepsi bak. Görüyor musunuz? Kırmızı kırmızı. Sıfır bunlar, yanlış anlamayın ha. Onu da çıkardı. İyi iyi. Kaçmaz o ya. İşte böyle kaçtı arkadaşlar erkek. İnşallah dişi kalkmaz. Ha, yerde bir yere gitmez, tamam. Çünkü bunların geldiği yer böyle kalabalık kuşlardı arkadaşlar. Dişiye bakın nasıl fırladı. Yani hepsine bakın artı yedekler var şimdi. Yemlik, tas ayrı ayrı aldım bu kuşlara. Neden? Kuşlar dışarıdan geldi. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Bakın bizim erkek nasıl ötüyor şeye. Dişiye. O dişinin erkeğini kaybettik arkadaşlar. Bakın o erkek ama acayip fırladı be arkadaşlar. Bu sakin. Erkek kuşlar çok hırçın oluyor ondan herhalde. Arkadaşlar bu arada bizlere katkı amaçlı Başaran Taklacı Dünyası'nı kanalımıza katkı amaçlı abone değilseniz lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorumlar kısmına yapın arkadaşlar. Emoji koyun, nokta koyun, bir şeyler yapın ya. Destek olun arkadaşlar kanalımıza. Emeğe saygı lütfen. Bu ikinci video arkadaşlar. Ama benim kuşlar yok. Şimdi ben onları taktım kafaya. Yani en çok da üzüldüğüm ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Yem su yemeden gittiler. İlaçlı su koydum hepsine işte. Bunlar da bizim bombalar arkadaşlar. Bu beyaz da bomba yalnız ha. Beyaz kuş da bomba. TGF var, İGF var, Marmara Güvercin Federasyonu var. Hepsinde aynı markalı onlar ya. Yani böyle şey yapmış kuşlar yani. Dereceler yapmış, uçmuş kuşlar. Boş kuş yok arkadaşlar. Valla Arapları, Arap dişinin kardeşi şampiyon olmuş şu Arap'ın. Bak bunlar eş galiba. Eş mi değil. Arap eş mi? Eşlenecek mi? Neyse. Arap dişinin kardeşi şampiyon olmuş arkadaşlar. Kupası var. Onu öyle aldık. O öbür Arap yemin ediyor 40-45 metre gidiyor abi diyor. Daha çökmeye başlamadı diyor erkek Araplar. Hadi onu da öyle getirttirdik. Kırmızılar zaten İnekçi Muharrem abinin Kulu'dan. Konya Kulu'danmış. Hatta ayağında marka da var da işte giden kuşun da ayağında marka var ikisinin. Beyazlar öyle. Beyaz erkek öyle kaybolan. Bir de kırmızılar Kulu'dan gelme. Ha dönekleri verdim arkadaşlar. Bir Menderes'ten bir arkadaş vardı. Bir abimiz, bir arkadaşımız daha doğrusu. Ona verdim. Bir yavru verdim. Bir tane de makaslı verdim ona bugün. Dönekleri gönderdim arkadaşlar. Dönek kuş bizim ne işimiz var ya. Çünkü biz şey değiliz arkadaşlar. Ne onun adı? Biz oyun kuşu besliyoruz ya. Oyun kuşu besliyoruz arkadaşlar. Bunları bir pırıltı yapsak belki gelir mi kuşlar ya? Belki gelirler arkadaşlar. Bunları böyle görüp kısa öbürsünler. Temin uçurdum bizim kuşlar. Hep şey yaptı arkadaşlar. Yüksek uçtu. Yüksek uçunca kuşları indiremedik. O kırmızı erkek gitti. O geçti hatta. Yüksek uçuyorlar diye indiremedik. Şu biraz durgun duruyor da onu attım oraya ben. Çok güzel açık bir limon. Ya hepsine ben ilaç veriyorum arkadaşlar. Ne yapayım şimdi yeni gelenlerin hepsine ilaç veriyorum. Yani riske atmayalım. Ne gelen kuşları ne gidenleri.
O yüzden aha kırmızı dişi de oraya çıkmış. Allah kahretmesin. Gel gel gel. Görüyor musun ya? Makaslı makaslı vallahi kalkar bak, kanat kuyruk makaslı. Vallahi arkadaşlar sahiplenmek isteyen olursa tam zamanı. Benden bu aralar alırsınız kuş alırsanız, yoksa bir daha bu beyazlardan göremezsiniz arkadaşlar. Kırmızı oraya çıkmış dişi. Erkeği zaten kayıp. Şuna bakayım gel. Ulan bir kuşu yakalayamıyoruz ya. Bakın size erkek kuşun ne olduğunu göstereyim. Bakın limonlerde görüyor musunuz? Bakın. Siyahlıkları kuyruklarda. Kuyruğunda, kanadında, göğsünde ve sırtında böyle siyah kırçıl olduğu zaman arkadaşlar büyük bir ihtimal değil yani, büyük ihtimalin mi varmış şey yani, erkek kuştur arkadaşlar. Yani böyle sinek gibi, böyle sivrisinek gibi lekeler oluyor üstünde. Limonlarda ama. Şekerlerde de oluyor arada. <coughs> İşte böyle arada kalkın da şu kuşlar bir yerlerdeyse gelsinler. Dişi şimdi aptallık yapıyor. Aptal, aptal şu anda. İndi be valla. Erkeği inmedi ama dişisi indi. İnşallah bereketli bizim kuşlar ya. Sahiplendiriyorum, sahiplendiriyorum yine azalmıyor arkadaşlar. Ya kırmızı erkek böyle geçti. Bu tarafa doğru geçti. Temin kuş uçururken dönmedi. Bizim kuşlar da çok yüksekti arkadaşlar ya. Limonlar çok yüksek uçuyor. Ya ondan da değil de kuşlar şimdi onlar yerini arıyor arkadaşlar. Yalnız çok ayarcı kuşlarmış demek ki. Damar kuşlar. Damarı kuvvetli. Hiç vallahi oradan bir kalktılar bir daha bakmadılar arkadaşlar. Yani inmeye bile meyil etmediler.
Bunlar böyle hareket yaparsa bunlar bizim kuşlar görür onlar şimdi buralarda yakınlardaysalar gelirler arkadaşlar. Gelmezlerse de yeri öğrensinler, yarın sabah gelirler ya. Yarın öğlen gelirler. Konya Kulu'da bu kırmızıları kimseye vermiyormuş rahmetli İnekçi Muharrem amca. Onun damadı mı oğlu o da vermiyormuş. Vallahi bizim Engin Karagül'e geçmiş onlar. Kırklar elinden. O da beni aradı. İlla Mehmet abi sen besliyorsun, seviyorsun. Ondan getirttirdik 4 tane işte 2 takım. Ama şu anda takımlar bozuldu arkadaşlar. Dişi tek kaldı. Erkek gelirse beyaz erkek gitti. Gerçi Engin'de bir sürü kuş aldılar. Yani 200 tane yakın kuş aldı o zaman. Aha. Bunlar şimdi hemen çıkayım da uğraşıyor yavrular bunlar arkadaşlar, yavruşlar. Bakın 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 bakın, bu da yavru, bu da yavru. Açmam sizi, çıkamazsınız. Demin gezdiniz. İşte o dişi kalkar mı kalkmaz mı bilmiyorum. Kalkarsa da kalksın ya. Şu miskiyi bakın arkadaşlar, bugün veriyordum. Niye veremedim? 2 tane yumurta var dişisinin altında. Hadi dedim vermeyeyim. Yoksa onu bir gün tutmayacağım o kümese de. Gökbey'imi dövüyor benim, kovalıyor yuvasından. Benim biliyorsunuz Gökbey ayrı bir dünya kuşum benim. Ayrı yani. Her şey bir yana, Gökbey bir yana. Hava kararmaya yakın. İnşallah kuşlar gelir. Bunun içine gelse, beyaz girse nereden anlayacağım ki? Ha, ayarcılık yapar, kümese girmezse anlarız.
Renklendirdik işte arkadaşlar ya. Kırmızılar geldi, Araplar geldi. Şekeri yavru geldi erkek. O şekeri bendeki TGF'lerin yavrusuymuş arkadaşlar. Limoni yavru geldi. Bu limoni geldi. Nerede o limoni? İçeri mi gitti o? Ha burada. Ben yerdeyim arkadaşlar. Ne yapayım? Kırıldı sandalye. Bugün attık çöpe. Bir tane daha getirmek zor geldi şimdi. Yani çok uğraştım arkadaşlar burayla nasıl. Çok çok. İnanın çok uğraştım bunlarla. Şu kapaklarla saatlerce. Buradaki çift taneleri kaldırdık işte. Sandalye alayım ama onlar. Bak yine dişi kalktı yukarı. Şöyle oturayım arkadaşlar, yorgunum ya. Vallahi bu kuşlar yoruyor beni arkadaşlar. Çok yoruluyorum da ne yapayım. İşte bunlarsız da yapamıyoruz. İyi, limon dişi düzelmiş. Geç bu tarafa, bu tarafa. Yavrular. Yavrular büyüyor arkadaşlar. Sesleri geliyor. İnşallah gelir inşallah bu beyazlar ya. Beyazla limon şey kırmızı. Ya ben aslında bu kuşları açmayacaktım arkadaşlar. Bugün video da çekmeyecektim. Bak dişi nereye gitti bak, görüyor musun? Oraya gitti onlarla. Allah Allah. Hiç gitmedikleri çatıya gidiyorlar, görüyor musunuz? Karşı çatıya. Yani terslik olacak ya. Ya koyun gibi bunlar, koyun. Koyun sürüsü gibi. Bak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane kuş gitmesi oraya, hepsini götürdü oraya. Ha bir tane dişi gitti, arkadan erkek. Ha geldi dişi. Dişi geldi. Ya bunlar şimdi yem saati de geldi de ondan. Yem zamanı geldi aslında. Hadi bu kuşlar belki gelir. Kaybolan kuşlardan bir tanesi gelse bir tanesidir ya. Bir tanedir arkadaşlar. Yarın sabah da diğeri gelir. Evet bey. Dişi burada. Vallahi dişi bizim kuşlara uyum sağladı ha. Vallahi tamam. Bizim ayarımız oldu dişi ya. İki kere üç kere indi çıktı tamam. Değil mi kız? Çok iriydi erkeği bunun arkadaşlar. Bu dişinin erkeği çok güzel iriydi. Kaybolan erkek de iriydi. Bak onlar alttakiler arkadaşlar. Bugün geldiler. Yuva kızdırıyor. Yumurtlatacak bir şey oraya. Papi'nin yavrusu kalmış karşıda. Papi'nin yavrusu. İşte böyle arkadaşlar. Arada beğeni, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ha, bu kuşların geleceği yok bence. Biz en iyisi bak beyaza bakın, o da çıkmaya çalışıyordu. Beyazla çıkacağım diye telden uğraşır. Biz en iyisi yavaş yavaş bunları şey yapalım arkadaşlar. Yem koyalım, su koyalım. Taze su zaten var önlerinde. Yeni koydum. Bir de yem patlatayım bunlara ben şimdi. Artık tamam abi ya. Hava kararıyor ya. Gelmez onlar artık. Yarın sabah. Belki. Belki de yarın sabah. Tabi siz de bu arada abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun.
Papi, yürü papi, yürü papi. Papi yürü. Ne Allah kahretsin. Haydi gençlik, haydi. Hadi ama. Gel, gel.
Çok geçiyor. Gideyim aşağıya atayım. Canım sıkıyor, beyaz. Girin içeri be. Girin içeri be. Vallahi video 25 dakika oldu arkadaşlar. 3 tane keçi baş kaldı. Onları kapatamadık galiba. Kapatamayacağız galiba. Hadi inin aşağı. Arkadaş yem var, su var, inmezler. Neyse arkadaşlar, bu video fazla uzamasın. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.